Merhaba, ben Elif. The Pazarlama Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün pazarlamanın çok konuşulmayan ama bence en temel noktasından bahsedeceğiz. Pazarlama deyince çoğu zaman aklımıza veriler, algoritmalar, otomasyon sistemleri geliyor. Evet, bunlar günümüzün önemli teknolojik kazanımları ama ben pazarlamanın özünde çok daha insani bir şey olduğuna inanıyorum. Size ne düşündüğümü anlatayım. Hadi başlayalım. Bence pazarlama insanların yaşamını iyileştirmek, karakterlerini geliştirmek, onları hayatlarının daha iyi bir versiyonuna taşıyabilmekle ilgili. Yani kısacası empati, duyarlılık, gerçek bir insan dokunuşu ön planda olmalı. Ama son yıllarda yaşanan teknolojik gelişmeler bu temel noktayı gölgede bırakmaya başladı. Pazarlama gittikçe daha yüzeysel, daha matematiksel bir forma bürünüyor. Rakamlar konuşsun yaklaşımı insanı susturuyor. İşin tuhaf yanıysa bu dönemde markalar daha çok algoritmaları iyi kullanan profesyonelleri tercih ediyor. Ama bence asıl farkı yaratan onlar değil, pazarlamanın insani tarafını unutmayanlar. Çünkü bir markayı yalnızca rakamlarla tanımıyoruz. İnsanlara iyi hissettiren hikayelerle, gerçek ihtiyaçlara dokunan çözümlerle hatırlıyoruz. Bugün biraz bu konuyu konuşalım istiyorum. Pazarlamayı sadece teknik bir iş olmaktan çıkaralım, yeniden insan merkezli bir yere koyalım. Pazarlama bir sayı oyunu olarak görülüyor olabilir. Oysa bu yanlış bir yaklaşım. Sadece dikkat çekmek için yapılan yaratıcı kampanyalar ise kısıtlı bir etkiye sahip. Aslında pazarlama insanların hayatına bir katkı sunma çabası. Bir ürünü satın almak müşteriler için önemli değil. O ürünle yaşadıkları hisler önemli. Bir hizmeti kullanmanın değeri, probleme sunduğu çözüm ve müşteride yarattığı rahatlama duygusuyla doğru orantılı. Genelde pazarlama uzmanı olduğumu söylediğimde bana şunlar soruluyor. Hangi verileri kullanıyorsun? Hangi metrikleri izliyorsun? Oysa ben pazarlama yaparken şunu düşünüyorum. Potansiyel müşteri marka ile karşılaştığında kendini nasıl hissediyor? Bu deneyim onun hayatında gerçekten bir şeyleri kolaylaştırdı mı? Yoksa sadece sıradan bir reklam mıydı? Evet, artık elimizde çok fazla veri var. Kimin neye tıkladığını, ne kadar süre baktığını, sepete atıp atmadığını görebiliyoruz. Bunlar önemli rakamlar ama her şey demek değil, olmamalı. İnsanı anlamadan, davranışın arkasındaki duyguyu kavramadan bu veriler yalnızca birer rakamdan ibaret. Bir markanın gerçek başarısı kaç kişiye ulaştığıyla ölçülmemeli, kaç kişinin hayatında iz bıraktığıyla ölçülmeli. İşte bu yüzden ben pazarlamayı bir nevi rehberlik olarak tanımlıyorum. Pazarlama bir markanın müşterisinin yanında olması, ona yol göstermesi ve ilham vermesi, hatta biraz daha ileri gideyim, daha iyi bir versiyona ulaşmasına yardım etmesi demek. Bunu çok iddialı bulabilirsiniz. Ama şöyle düşünün, sizi sağlıklı yaşamla tanıştıran bir marka, zamanınızı daha verimli kullanmanızı sağlayan bir ajanda, Ya da kendinizi güçlü hissettiren bir kıyafet, daha iyi hissetmenizi sağlayan bir kitap. Bunların hepsi pazarlamanın insanı dönüştüren gücüne küçük örnekler ve bu örneklerin ortak noktası insanı merkeze alan bir yaklaşım sunmaları. Günümüzde birçok marka verilerin ve sistemlerin konforuna sığınıyor. Algoritmalar ne diyorsa onu yapıyor. İnsan gibi değil, sistem gibi davranıyor pazarlama profesyonelleri. Bu durum içerik üreticiliğini de etkiledi. Yapay zeka artık çok güçlü. Blog yazıları yazabiliyor, reklam metinleri hazırlayabiliyor, sosyal medya paylaşımlarını bile otomatikleştirebiliyoruz. Yapay zeka asistanları bizim gibi içerik üreticileri için hem büyük bir kolaylık hem de ciddi bir tehdit. Çünkü artık içerik üretmek değil, fark yaratmak mesele. Sadece bilgi vermekle kalmamak gerekiyor. Duygusal bağ kurmak da çok önemli. Yapay zeka veriye dayalı içerik yazabilir ama bir markanın tonunu, derinliğini, empatisini içselleştiremez. İçeriği yazmak kolaylaştı ama ruh katmak zorlaştı diyebiliriz. Bu yüzden pazarlama profesyonelleri olarak yeni bir farkındalığa ihtiyacımız var. Yapay zekayı işimizi kolaylaştıran bir araç olarak kullanmalı ama özümüzü unutmamalıyız. Çünkü müşteriler hala bir insanla konuşmak, bir markayla bağ kurmak istiyor. Pazarlama bir strateji işi, evet, ama sadece stratejiyle yürüyen bir yol değil. İçinde sezgi olmalı, empati olmalı ve belki de en çok vicdan olmalı. Black Mirror'ın 7. sezonundaki 1. bölümü izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sıradan İnsanlar bölümünde pazarlama, yapay zekanın sunduğu sınırsız veriyle şekillenen ama içinde insanlıktan neredeyse hiçbir şey kalmamış bir sistem üzerinden anlatılıyor. Karakterlerin gerçek duyguları zerre kadar önemsenmiyor. Algoritmalar insanların davranışlarını öngörüyor ve sistem şirketin çıkarına göre bu öngörüyü şekillendiriyor. Markalar artık ne hissettiriyoruz diye sormuyor. Bunun yerine ne kadar tıklanıyoruz ya da ne kadar satın alınıyoruz diye soruyor. Ve sonuçta duyguların, ilişkilerin, toplumun, insanlığın eridiği bir dünya ortaya çıkıyor. En çok da duygular ve vicdan yok ediliyor. Bu bölümde gösterilen pazarlama dünyası insanın sadece bir veri kümesine indirgenmiş hali. İzlerken rahatsız hissediyoruz çünkü içten içe biliyoruz ki eğer dikkat etmezsek ve bu gidişatı sorgulamazsak bizim dünyamızda yavaş yavaş o distopyaya benzeyebilir. O yüzden ben hep şunu savunuyorum. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, pazarlamayı insani yapan noktayı unutmamalıyız. Karşımızdakini anlama duygusuna önem vermeliyiz. Yani empati yeteneğimizi güçlendirmeliyiz. Bir iz bırakma, insanların hayatını iyileştirme hevesimizi her zaman diri tutmalıyız. Eğer bu bölüm size bir şeyler düşündürdüyse siz de artık pazarlamayı sadece bir meslek olarak algılamak yerine bir etki alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Ben ve benim gibi müşteri merkezli pazarlama anlayışını benimseyen profesyoneller, pazarlamayı insani kılmak için, empatiyi kaybetmeden strateji geliştirmek için ve teknolojinin sunduğu verilere bakarken gözümüzü insandan ayırmamak için çabalıyoruz. Daha iyi bir dünya, daha gelişmiş bir toplum ve daha çağdaş bir bakış açısı için pazarlamayı bu yaklaşımla benimsemek ve geliştirmek önemli.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.